Transfer olmak kimi zaman efsane olacağın bir kulüp için ilk adım, kimi zaman yeniden kendini ispatlamak için gideceğin bir kulüp, kimi zaman da keşke o teklifi kabul etmeseydim, o imzayı atmasaydım diyeceğim bir yanlış karar pişmanlıktır. Biz de bugün transfer olduğuna pişman olan en iyi on biri derledik. on bire geçmeden günün sorusu ekranda. Size göre en pişmanlık yaratan transfer kimdir? Yoruma yazabilirsiniz. üç beş iki sisteminde kalede Fabri yer alıyor. iki bin on altıda transfer olduğu Beşiktaş'ta üstün performansı ile dikkatleri çeken Fabri, Beşiktaş'ın şampiyon olmasındaki en önemli mimarlardandı. Ancak iki bin on sekizde Fabri Fulham'dan teklif alınca Premier Lig'in yolunu altı milyon avro karşılığında tuttu. Fulham'da sadece iki üç maça çıkan Fabri, takım küme düşünce Mallorca'ya kiralandı. Ancak orada da bir iki maça çıkabildi. Şu an yeniden Fulham'a dönecek olan Fabri, Beşiktaş'tan ayrıldığına kesin pişman. Beşiktaş'ta banko on bir oynarken son iki yıldır en fazla beş maça çıkabildi. Yeniden Beşiktaş'a dönme isteği ise kesinlikle biliniyor. Defanstaki ilk isim ise De Ligt. Ajax'ta geçen yıl gösterdiği performans sonrası geleceğin en iyi defans oyuncuları arasında gösterilen De Ligt, seksen beş milyon avro karşılığında Juventus'a transfer oldu. Onu o dönem Barcelona ve Manchester United gibi kulüplerde istiyordu. Ancak o tercihini Juventus'tan yana kullandı. De Ligt Juventus'a transfer olması ne oldu? Ancak banko on bir oynayamıyor. Bundan dolayı oyuncunun Juventus'ta mutsuz olduğu söyleniyor ve Merih'e forma kaptırma oranı da yüksek. Merih de sakatlıktan döndü. De Ligt bundan dolayı Juventus tercihinden dolaylı olarak pişman. Oyuncunun sezon bitince başka bir kulübe kiralanma ihtimali de var. Defanstaki diğer isim Luke Shaw. iki bin on dörtte Southampton'da on sekiz yaşında gösterdiği performansla tüm dikkatleri çeken Shaw, Barcelona, Real Madrid gibi kulüplerden teklif almasına rağmen o dönem İngiltere'de kalmak adına Manchester United'ı tercih etti. United o dönem onun için otuz yedi milyon avro ödedi. altı yıldır United'da oynayan oyuncu kendini bir türlü takımda geliştiremedi. Hep eleştirinin odak noktalarında olan bir isim oldu. Adı dönem dönem ligimizde de anılan Shaw, şu anda rotasyon oyuncusu olarak United'da görev yapıyor ve Manchester United'a geldiğine pişman oldu. Çünkü tüm potansiyeli mahvolmuş durumda ve Manchester United'dan sonra gideceği kulüp merak ediliyor. Defanstaki son isim ise Laxalt. Özellikle Muslera'nın da görev yaptığı Uruguay milli takımında gösterdiği performansla dikkatleri üzerine toplayan Laxalt, iki bin on sekizde Galatasaray'ın ve birçok takımın kendisini istemesine rağmen Milan'a transfer olmayı tercih etmişti. Milan ona o dönem on beş milyon avro ödemişti. Ancak Uruguaylı'nın hayal ettiği gibi bir Milan kariyeri olmadı. Genellikle defansta sıkıntı çıkınca rotasyonda kullanılan bir isim oldu ve Milan onu yarım dönem oynattıktan sonra Torino'ya kiraladı ve yeniden Ocak'ta Laxalt Milan'a döndü. Ama artık iyice piyasa değeri düşmüş durumda ve Milan'a transfer olduğuna pişman. Belki başka bir kulübe gitseydi bu düşüşü yaşamayacaktı. Çünkü hem sol bek oynuyor hem de sol kanatta oynayabiliyor. Orta saha oynadığı maçlarda var. Gerçekten çok yönlü bir oyuncuydu ama Milan'da harcandı. Milan'a geldiğine kesinlikle pişman. Orta sahadaki ilk isim ise Anderson Talisca. Talisca Benfica'dan kiralandığı Beşiktaş'ta gösterdiği harika performansla birçok kulübün dikkatini çekmişti. Ancak Beşiktaş ile yeniden anlaşamayan oyuncu Benfica'ya döndüğünde Manchester United gibi kulüpler kendisine talip iken Çin'de Guangzhou Evergrande'a transfer olmayı tercih etti. Çin'de her maçta neredeyse orta sahada oynamasına rağmen gol atıyor.
Ancak pek sevilmeyen bir isim. Bundan dolayı Avrupa'ya ve Beşiktaş'a dönmek için kimi zaman sosyal medya hesabından, kimi zaman da menajeri aracılığıyla uğraşıyor. Ama Çin'de aldığı maaşı Beşiktaş ona ödeyemez. Evet, Çin'e transfer olduğuna pişman ama Beşiktaş'a da gelmek istiyorsa maaşında indirim yapmalı. Orta sahadaki bir diğer isim ise Philippe Coutinho. Coutinho Liverpool'da gösterdiği orta saha performansı ile o dönem en iyilerden gösteriliyordu. Barcelona'da bunu fark etmiş ve yüz elli milyon avro karşılığında Coutinho'yu almıştı. Ancak Coutinho Barcelona'nın pas oyununa uyum sağlayamadı ve geçtiğimiz sezon Bayern Münih'e kiralandı. Şu anda bu sezon sonunda yeniden Barça'ya dönecek olan oyuncu Liverpool'dan ayrıldığına büyük ihtimal pişman. Liverpool döneminde ekstra harika performans gösteriyordu ve gerçekten formunun zirvesindeydi. Son zamanlarda adı Newcastle United'le anılıyor. Barcelona'da kesinlikle tutunamayacak. Ya Barcelona onu kiralayacak ya da satacak. Orta sahadaki son ismimiz sol kanatta oynayabilen Arda Turan. Arda iki bin on birde transfer olduğu Atletico Madrid'de iki bin on beş yılına kadar gösterdiği performansla belki de hiçbir Türk oyuncunun o zamana kadar yapamadığı harika bir futbola imza atmıştı. Ve iki bin on beşte Barcelona onu bu futbolundan dolayı istemiş ve otuz beş milyon avro karşılığında Katalan devine Arda Turan katılmıştı. Barcelona'da da Arda rüyası ilk yıllarda devam etti. Ancak daha sonra hem Arda'dan dolayı hem de Barcelona teknik direktörünün ona az şans vermesi hem de milli takım olayları Arda'yı yıprattı. Arda'yı Barcelona iki yıllığına Başakşehir'e kiraladı ve Arda Ocak'ta yeniden Barcelona'ya döndü. Ancak Barcelona onu kadroya almadı. iki bin yirminin yazında kulüpsüz kalacak. Atletico Madrid'den ayrılması onun en büyük hatasıydı. Kalıp orada efsane olabilirdi. Arda Turan büyük ihtimal Atletico Madrid'den ayrıldığına pişman. Sol kanatta Eden Hazard yer alıyor. Real Madrid'in Ronaldo ayrıldıktan sonra yerini doldurması adına transfer edilen Eden Hazard büyük umutlarla getirilmişti. Ancak aldığı kilolar ve kötü futboluyla göze batan Hazard henüz ilk yılında Real Madrid'de beklentinin altında kalmış durumda ve Chelsea'de gösterdiği ve her zaman üstüne koyarak ilerlettiği o performanstan eser kalmamış durumda. Hazard'ın hayali her zaman Real Madrid'de transfer olmaktı. Bunu da pek çok kendisi de açıklamıştı. Hayaline ulaştı ancak henüz beklentiyi karşılayamadı. Kendisi de şimdilik Chelsea'den ayrıldığına pişman gibi. Bakalım bu pişmanlığı Real Madrid'de geri çevirebilecek mi? Hazard ilerleyen yıllarda bunu gösterecek. Sağ kanatta Dembele yer alıyor. iki bin on yedi yılında Dortmund'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken genç yetenek Barcelona tarafından yüz yirmi beş milyon avro karşılığında alınmıştı. üç yıldır düzenli olarak Barça'da maça çıkamayan Dembele sakatlıklarla boğuşuyor ve bilgisayar oyunlarından dolayı kimi zaman antrenmanları kaçırıyor. Barcelona onu transfer ettiğine ve yüz yirmi beş milyon avro ödediğine pişman. Dembele de büyük ihtimal Dortmund'dan ayrıldığına pişmandır. Çünkü şu anda piyasa değeri yetmiş milyon avro gerilemiş durumda. Yani elli beş milyon avro civarı ve üzerine koyamayan bir isim. Her geçen gün yeteneğini kaybediyor. Geleceğin yıldızı diye gösterilirken sakatlıklar ve Barcelona'nın ona ödediği ve değmeyecek olan bonservis fiyatı ile gelecekte konuşulacak gibi. Dortmund'dan ayrıldığına ve Barcelona'ya transfer olduğuna kesinlikle pişman olan bir isim. Forvet'teki ilk isim Cenk Tosun. Süper Lig'de ve özellikle Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performans sonrası Avrupa devlerini peşine takan Cenk, yirmi iki milyon avroya Everton'a transfer olmuştu. Ondan beklenti yüksekti. Everton'da kendini gösterip daha büyük bir kulübe gidecekti. Ancak Beşiktaş'ta gösterdiği performansa bile ulaşamadı. Sonra sakatlıklar derken Everton onu Crystal Palace'a kiraladı. Ancak sakatlığı burada da yaşadı ve yakasını bırakmadı. Ve Crystal Palace onunla sözleşmesini feshetti. Şu anda Cenk yeniden Everton'a döndü. Beşiktaş'tan ayrıldığından beri performansı düşüşte. O eski bitiriciliğinden de eser yok. Beşiktaş'tan ayrıldığına pişman denilebilir. Tabii ki burada sakatlıkların da büyük etkisi var. Forvet'teki son isim ve belki de şu an bize birkaç bir kelime söyleyebilse en pişman olan isim olduğunu anlayacağımız Emiliano Sala. Fransa'da Nantes kulübünde gösterdiği başarılı oyun sonrası Cardiff City kulübü tarafından transfer edilmek istenen Sala bu teklifi kabul etmiş ve taraflar anlaşmıştı. Sala için on yedi milyon avro ödenmişti. Sala transferi için Nantes'ten ayrılmış ve İngiltere'ye uçacaktı. Uçağa binmişti ve şu sesli mesajı uçaktayken paylaşmış. Uçak her an parçalanabilir. Korkuyorum. Bir buçuk saat içerisinde benden haber alamazsanız ne olacağını biliyorsunuz. Beni aramaya gelecekler mi bilmiyorum. Çünkü burada beni bulmaları imkansız. Çok korkuyorum baba. Daha sonra olanlar ise malum. Sala maalesef hayata gözlerini yumdu. Ancak burada hata ne onu transfer eden Cardiff City kulübünde ne de onu gönderen Nantes kulübünde. Hata Sala'nın. Çünkü Sala bu uçağı kendisi tuttu. Uçakta sıkıntılar olduğunu biliyordu. Uçağın pilotunda tanıdığıydı. Onun da ne zamandır uzun bir sefere çıkmadığını bilmekteydi. Kendi kendini maalesef bu kötü olaya sürükledi. Sonradan uçaktayken durumu o da fark etmiş anlaşılan. Ancak son pişmanlık fayda vermez. Sala'nınki de böyle bir hikayeydi. Bu on birdeki en acı ve insanları üzen hikaye ona ait. Transfer olduğuna pişman olan en iyi futbolcu oydu diyebiliriz. Günün anketinde ise Coutinho ve Arda Turan'ı karşılaştıracağız. Size göre hangisinin kariyeri daha hızlı batmıştır? Yukarıdaki butonundan fikrinizi belirtebilirsiniz. Bana sorarsanız Arda Turan. Çünkü Coutinho'nunki daha farklı oldu. Coutinho hala kendini kurtarabilir. Ama Arda Turan'ın pek böyle bir şansı olduğunu düşünmüyorum. Siz de yukarıdaki butonundan fikrinizi belirtebilirsiniz.